Tire Belevi yolunda çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Büyük bir kısmının Kurban Bayramı sonrasında trafiğe açılması planlanan yol çalışmalarında onlarca tır ve iş makinesi aralıksız olarak çalışıyor.
Belevi yolunda mutlu sona yaklaşıldı.
Yolu kesintisiz olarak kullanmaya başlayacağız.
Tire Belevi yolunda çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Büyük bir kısmının Kurban Bayramı sonrasında trafiğe açılması planlanan yol çalışmalarında onlarca tır ve iş makinesi aralıksız olarak çalışıyor. Tire ve bölge için adeta ölüm kalım meselesine dönen Tire Belevi yolunda mutlu sona adım adım yaklaşılıyor. Dar ve virajlı olması sebebiyle yıllardır pek çok trafik kazasına sahne olan yolun büyük bir kısmında genişletme, dolgu ve asfalt çalışmaları bitirildi. Belevi Müzesi'nden Büyükkale Köyü'ne kadar olan kısmın Kurban Bayramı sonrası açılacağı öğrenilirken AK Parti Tire İlçe Başkanı Mert Falakalı, Tire Belevi yolu şantiyesinde yaptığı açıklamada çalışmaları anlattı. Son zamanlarda neredeyse her gün yol şantiyesini ziyaret edip çalışmaları bizzat takip eden ilçe başkanı Falakalı, yolun bir an önce trafiğe açılması için çalıştıklarını söyledi.
Ramazan Bayramı'ndan bugüne yaklaşık 45 günden beri yol aralıksız bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Cumartesi, pazar demeden 45 gündür kesintisiz olarak bugünlere geldik. 20 kamyonumuz asfaltlama çalışmasında, 20 kamyonumuz da dolgu malzemesi çekerek aralıksız Karayolları Müdürlüğümüzce bu işi yapan firmalarımızca çalışmaları İl Başkanlığımız nezdinde, İl Başkanımız Sayın Kerem Ali Sürekli Bey'in de takipleriyle biz de bugünlere kadar takip ederek yolu en kısa sürede Tirelilerin ve bu bölge halkının Aydın'a, Kuşadası'na bağlanan yolunu bir an önce hizmete açmak için, vatandaşımıza bu yolu kazandırmak için çalışmalarımızı var gücümüzle devam etmekteyiz.
Yol çalışmaları esnasında sürücülerin de dikkatli olması gerektiğini vurgulayan Falakalı, yolu kullanacak vatandaşları tabelalara ve işaretçilere uymaları konusunda uyardı.
Bu süreçte yol yoğun bir şekilde çalışıyor. Sürücülerimizin ve vatandaşlarımızın uyarılara, yol yapım işaretlerine, tabelalara. Bu süreçte yol yoğun bir şekilde çalışıyor. Sürücülerimizin ve vatandaşlarımızın uyarılara, yol yapım işaretlerine, tabelalara özellikle geceleri dikkat etmelerini istiyoruz. Bir yıl boyunca inşallah bu dikkatli hassasiyeti de gösterirsek yolda mutlu sona ulaşıp hep beraber yolu kesintisiz olarak kullanmaya başlayacağız.
TV'den Tire temsilcisi gazeteci Ercan Çelik'in haberini izledik. Şimdi Uşak'a uzanıyoruz.